Evet, herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Yeni bir bölümle
Yeni bir bölümle hoş geldiniz.
yeni bir bölüme hoş geldiniz.
Evet.
Evet, burada yerde gizli bir çıkartma var.
Evet.
Bir önceki bölümde sizlere söylemiştik ve biz onu çıkarttık.
Evet. Ya. Evet.
Göbek atlayışıyla çıkartıyorsunuz arkadaşlar.
Evet bak çıkarttık. Gördüğünüz gibi.
Şurada arkadaşlar bakın.
Evet.
Evet, işte gizli çıkartma. Bu yerdeki uçan penguen çıkartması arkadaşlar.
Evet penguen. Ben sana bir şey söyleyeceğim.
Söyle babacığım.
Ama bana vermen lazım.
Şuradan şu karşıya uçabilir miyim?
Uç çabuk uç. Ama oraya uçma.
Hadi ya, uçamadım.
Dur bana versene, ben bir şey vereceğim.
Al bakalım hadi.
Ben bir şey yapacağım.
Tamam.
Buradan çıkmam lazım ama.
Mehmet Emir, şurada bir ayı vardı ya gizli hani. Oradan bir çık şöyle sol taraftan. Tırman çık şu dağa.
Ben aklıma fikir geldi. Ben bir ayı kurtaracağım.
Tamam, kurtar bakalım babacığım. Arkadaşlar yeni bir bölümle sizlerle karşınızdayız.
Neredeydi o? Heh, şuradaydı. Ha, gelmiyor.
Girmişken altını alsaydın.
Ama ben bir şey...
Şu yukarıdaki çıkartmayı da dener misin bir kere babacığım? Şu yukarıdaki çıkartma var ya, şurada gizli çıkartma arkadaşlar.
Bum.
Belki bu bölümü sizlere özel gizli çıkartmalar bölümü yapabiliriz arkadaşlar.
Evet. Bum bum atladım. Şuraya atlayacağım. Sonra şuraya atlayacağım. Sonra şuraya atlayacağım. Şuraya. Sonra şuraya. Sonra da şuraya, şuraya. Şuraya. Arkadaşlar babam yine maç peşinde.
Hayır. Lütfen Mehmet Emir.
Yine maç izliyoruz da.
Evet, maç izliyoruz arkadaşlar. Şu anda Galatasaray'ın Ajax maçı var.
Hop.
Onu izliyoruz arkadaşlar. Bir yandan benim gözüm orada.
Hop.
Mehmet Emir şurada gizli çıkartmayı bulursa Mehmet Emir'i tebrik edeceğim arkadaşlar. Evet. Sizler de merak ettiniz değil mi buradaki gizli çıkartmayı? Evet. Hadi. Hadi lütfen. Lütfen, çok az kaldı Mehmet Emir. Bir de ben deneyebilir miyim? Bir kere de ben deneyeyim. Bir kere. Bir kere de ben deneyebilir miyim?
Ben alamazsın.
Bir kere de ben deneyeceğim oğlum, tamam mı? Yapamazsam tamam, ondan sonra sen de söz veriyorum sana.
Ondan sonra bana ver. Aa, evet oradan çık.
Buradan çıkmak daha iyi oğlum. Sen ağaçların üstünden gitmeye çalışıyorsun.
Hop hop hop.
Ah!
Oradan ben bir şey bakıyorum.
Bir saniye mi? Ben daha denemedim ki. Evet arkadaşlar, Mehmet Emir çok sabırsızlanıyor. Eğer ben tek seferde yaparsam Mehmet Emir sen bana ne yapacaksın?
Helal olsun diyeceğim.
İşte bu be.
Helal olsun sana.
İşte bu.
Helal olsun.
Gizli çıkartmayı buldum arkadaşlar. Tek seferde yaptım. Evet, şimdi Mehmet Emir'e veriyorum. Mehmet Emir, iki tane ayı kurtaracaksın. Bugünkü görevimiz bu.
Tamam.
Evet, görevimiz tehlike arkadaşlar.
Hop hop hop.
Şuradan sol tarafta vardı ya bir tane ayı, hatırlıyor musun? Şurada, şurada.
Ben bir ayı kurtaracağım.
Tamam, kurtar bakalım bir ayı.
Ben bir ayı kurtarmak istiyorum.
Evet.
Bir ayı daha benim aklımda bir ayı var.
Evet. Benim de aklımda bir ayı var.
Benimki çok yakın. Benimki uzak.
Yakında.
Benimki uzakta. Seninki?
Uzakta mı?
Evet.
Benimki yakında. Tam da yanı başımızda. Acele ettiğin için inip inip çıkıyorsun.
Hop, acele etmiyorum.
Peki.
Hop hop. Hop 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 hop. Önce şuraya gitmem lazım.
Hadi bakalım. Arkadaşlar, Mehmet Emir bir anahtar aldı ve şuradaki ayı mı? Buradaki ayının anahtarı mıydı baba?
Bilemezsin.
Bilemiyorum arkadaşlar. Bilemiyorum ve Mehmet Emir de bana söylemiyor arkadaşlar.
Pengueni vurmam lazım.
Helal.
Şu penguen.
Helal olsun. Uhu. Evet, süper. Şu ayının anahtarı mı yoksa bu?
Hı.
İşte. Evet, bunun adı John'muş. John. Aa, arkandan hemen bir penguen geldi. Mehmet Emir, şu yukarıda da bir ayı vardı ya, tam zirvede. Bir de mağaranın içinde bir ayı vardı, hatırladın mı?
Hı hı. Tamam, ona gideceğim.
Ona gider misin?
Giderim.
İkinci ayı da o olsun, tamam mı?
Hı hı. Ondan sonra ben 3 ay kurtarmak istiyorum. Benim yakında ayım. Benim ayım yakında.
Evet. Hadi bakalım, hadi bakalım. İşte bu. Bu ay nasıl bir ayı ya bu? Maskeli bir ayı.
Oy, galiba Yeti. Yeti'nin kardeşi olabilir.
Hayır. Maskeli bir ayı. Maske takmış bir ayı, biliyor musun?
Ama ben onun yüzünü gördüm.
Ama maskesini gördün mü babacığım? Baksana maskesine.
Evet, bak.
Bunda bir köpek maskesi gibi bir maske var.
Bak.
Yakından bakar mısın?
Bak.
Evet, bir maske takmış.
Yeti.
Maskeli ayı.
Yeti gördün mü?
Maskesine bakar mısın, maskesine?
Aslan.
Evet, hayır.
Hı?
Boz ayı. Boz ayı maskesi.
Tamam.
Evet arkadaşlar, Mehmet Emir ikinci ayısını da kurtarmış bulunuyor.
Benim...
Sırada Mehmet Emir, sırada iki ayı daha kurtarman gerekiyor ölmeden. Ölmeden iki ayı daha. Evet. Hadi bakalım. Bir yandan da altınları toplamayı ihmal etmiyoruz, tamam mı?
Buraya ben neden geldim ki ya?
Bütün altınlarımızı topluyoruz.
Gel.
O da kayarak geliyor, fark ediyor musun?
Hı hı.
Benim ayım yakında. Çok yakında.
Evet.
Benim ayım çok yakında.
Şuradaki puzzle'ı mı denesek Mehmet Emir?
O puzzle değil.
Puzzle vardı ya, şu puzzle'ı yapsak.
O puzzle değil.
O puzzle'ı yapınca da tekrardan şey oluyordu ya, neydi? Anahtar çıkıyor ya. Aa, şu yukarıda bir tane var zıp zıpın orada, gördün mü? Bildin mi şu yukarıda? Maviden kırmızıya, kırmızıdan oradan atla babacığım.
Evet. Tamam, ben bir ayı daha kurtaracağım.
Evet, Mehmet Emir bir ayı daha kurtaracak. Aa, buradaki ayıyı nasıl unuttum? Evet, buradaki ayıyı ben nasıl unuttum? Mehmet Emir yine bir sürprizle karşınızda arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Mehmet Emir'in konsantrasyonunu bozup acaba neler yapabilirim? Ama Mehmet Emir pür dikkat. Tam anlamıyla bir gamer gibi oynuyor ve bir ayı daha kurtardı. Bir ayı daha kurtardı. Evet, şuradaki altınları topla babacığım. Çok güzel. Şimdi şuradaki ayıyı da kurtardın. Çok güzel. Bakalım, bakalım neler olacak. İki ayı görevi daha vermiştim Mehmet Emir'e ve bir görevin bir tanesini daha yapmış bulunmakta Mehmet Emir. Bir ayısı kaldı. Bu görevi tamamlamak için bir ayısı kaldı. Hemen canını tamamla 3 oğlum. Hemen canını tamamla. Hemen canını tamamlıyorsun değil mi babam?
Hemen.
Hemen canımız 3 oldu tekrardan. Arkadaşlar 2 can ve 1 can her zaman risk. Bunu asla unutmuyoruz. Mehmet Emir şuradan tırmansan ne olur? Sen buradan çok güzel tırmanıyordun. Buradan tırmanıp o boss'un oraya gidebilirsin babacığım. Evet, heyecan dorukta arkadaşlar. Evet. Evet. İşte bu. Buradan evet, Mehmet Emir şu an boss'la mücadelesi başlıyor. Evet.
Çok kolay.
İşte bu.
Boom.
Babacığım 2 canım var. Çok güzel. Geyiklerin üstünde. Mehmet Emir geyiklerin üstünde zıp zıp zıp. Bir tane arı var. Şurada geliyor.
Gelsene.
Hadi hadi hadi. Çok güzel, aşağıya düşme babacığım. Burada bana verebilir misin? Bir şey yapacağım babacığım. Ha, sen bunları öldür. Bana verir misin o baba? Öldürdükten sonra.
Canı fullemem lazım.
Tamam, canını fulle ve bana ver, olur mu?
Hı hı.
Hadi bakalım. Şurada bir penguen var. Bu canımızı çok sıkıyor arkadaşlar. Yanında. Kayboldu.
Ana arkadaşlar, Mehmet Emir oradan düştü.
Ama ben bir şey yapacağım.
Lütfen tekrar çık babacığım, bana orada vermen lazım.
Neden? Ayı kurtaracağım önce. Benim çok uzun sürem var. Sana veremem, üzgünüm.
Ama lütfen.
Sana veremem.
Ama lütfen babacığım, iki canım var. Hemen şu arkadaki canı al. Canımızı 3 yapalım. Çok güzel.
Sana bir şey söyleyeceğim.
Tebrik ediyorum. Şuradaki ayıyı kurtaracaksın. Peki bu ayıyı kurtardıktan sonra şuradaki buzun üstüne çıkabilir misin babacığım?
Hı?
Buradaki anahtarlar da toplu olur mu?
Çıkarım. Orası buraya gidiyor zaten.
Tamam, çok güzel. Ha tamam. Aa, ya ben buradaki altınları da toplayalım diye demiştim. Sorun yok. Ayımızı kurtaralım. Mehmet Emir bir Mehmet Emir iki ayı daha kurtarma,
O ipten gitmeyeceğizmiş. O ipten gitmeyecekmişiz.
iki ayı kurtarma görevi daha versem olur mu?
Bak bunun içinmiş. Altınları toplamak için.
Ha.
Bak buradan gideceğiz. Ben yaptım.
Sana iki ayı kurtarma görevi daha versem ne olur?
Aşağı iniyor. Tamam.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Allah.
Videolarımızı beğenip yorum yapmayı.
Abi kaçacağım. Geliyorlar mı?
Arkadaşlar videolarımızı beğenip yorum yapmayı,
Gelmiyor. Aha, orada var.
yeni paylaşılan videolardan ilk haberdar olmak için bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Kanalımızı takip ederseniz mutlu oluruz. Biliyorsunuz ki biz daha çok yeni bir yayıncıyız. Hadi şunu yakala.
Allah! Gelecek o.
Gelecek mi?
Gelecek.
Asansör gibi bir şey artık. Gidip gidip geliyor mu?
Evet.
Çok iyi bir haber. Arkadaşlar şu anda yeni bir kanal olduğumuz için bizlere destek verirseniz çok mutlu oluruz.
Hoppa. Gittim.
Bizim için her beğeni, her yorum hepsi bizim için çok değerli arkadaşlar.
Ay yine gelecek. Hemen hızlıca gitmem lazım. Hop hop.
Mehmet Emir, sen de bu konuyla alakalı bir şeyler söyler misin babacığım?
Aa.
Neden? Biz kendimizi zamanla geliştireceğiz. Sizlerin desteğiyle sabit dur. Sakın atlama. Sizlerin desteğiyle biz zamanla kendimizi geliştireceğiz arkadaşlar. Şuradan yukarıya çıkabilir misin babam?
Hı?
Şuradan sol tarafa. Heh, o buzun üstüne. İşte imkansız şeyler yapıyor Mehmet Emir. Aman Allah'ım, çok yüksekten düştük. Bir daha oraya çıkar mısın?
Hı hı. Hı hı.
Arkadaşlar zamanla kendimizi bizler de geliştireceğiz. Sizinle birlikte büyüyeceğiz. Bize destek verirseniz çok mutlu oluruz. Editlerde seste problem olursa lütfen bizleri mazur görün. Kusurumuza bakmayın.
Bak ben imkansız bir şey yaptım.
Mehmet Emir imkansızlara deniyor bugün.
Maviden buraya atladım.
Bugün imkansızlar bölümü. Evet. Videomuzun başlığı bu olsun mu?
İmkansızlar bölümü.
Hı hı.
Bugün gizli çıkartma bulduk 2 tane bu videoda. Aman Allah'ım, neler yapıyorsun? Neler neler oluyor, neler neler. Gökyüzüne kadar ulaşabiliyor Mehmet Emir arkadaşlar. Mehmet Emir nereye atladın? Nereden nereye geldin? İnanamıyorum.
Buraya neden atladım biliyor musunuz?
Hayır.
Bunlar...
Şu igloların içindeki altınları toplar mısın babacığım?
Hayır, bunun için gelmedim bu arada.
Gelmişken topla babacığım.
Önce bu iki altını toplamak için geldim.
Aa, gelme sebebin o mu?
Evet, o zaman paralar olmasa biz kendimizi nasıl değiştireceğiz?
Evet.
Bolca para lazım bize o zaman. Bizi aşmamız için bol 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 para lazım.
İşte süper. Tamam babacığım, şuradan sarıya.
Hop hoppa.
Çok güzel.
Buradan şuraya atlayacağım. Sonra şuradan şuraya gideceğiz.
Evet, süper babacığım. Çok iyi.
Paraları toplayacağız.
Bütün paraları topluyoruz babacığım. Toplamadık bir tane bile altın bırakmayacağız.
Tamam. Altın, altın. Ben bolca altın toplayacağım.
Evet. Burayı topladık, bitirdik burayı. Şu evlerdekini topladın mı babacığım?
Ben de...
İgloların içerisindekileri.
Aa evet, toplamadım. Nerede o?
Tamam. Hemen gir içeriye.
Buraya girdim.
Bu yok.
Yok.
Hemen şunun yanındakine gir babacığım.
Burada var.
İşte bu ya. İşte bu ya.
Ben hızlıca girip çıkarım.
Tamam. Bütün evleri gez, tamam mı?
Hı hı. Burada var. Aldım.
Evet, çok güzel oğlum.
Burada da var. Aldım.
İşte bu. İşte bu. Bir bakabilir miyim babacığım? Bir saniye, bir saniye rica ediyorum.
Aldım.
Bekle. Bak, 2 tane toplamadığımız altın kalmış, tamam mı?
Ne?
Bir tane de ayı kalmış. Hiç kurtarmadığımız.
Bum.
Evet. Devam babacığım.
Hop. İki altını ben biliyorum nerede. Hop iki altın.
Aa, şurada biri. Evet, buradan devam et bakalım.
Bir tane daha var.
Dikkat et, burada hemen bir tane şey çıkıyordu. Nerede bu? Nereye gitti? Hop. İşte bu ya.
<laughs> Burada bir altın daha biliyorum.
İşte bu ya. Nerede var babacığım?
Buraya gideceğim.
Ha, buradaki evde de var. Bu iglonun içinde de vardı. Şuna vur hemen. Bu çok güzelsin.
Vurdum.
Evet. Babacığım, bu videoyu bugünlük burada bitirelim mi?
Evet.
Tamam. Evet arkadaşlar. Bu videonun da artık sonuna geliyoruz. Mehmet Emir, demek istediğin bir şey var mı takipçilerimize?
Ya.
Tamam. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.